Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz ayetini nasıl anlamalıyız? Bu ayetle cüz'i irademizin bağlantısı nedir? Mesela namaz kıldık. Namazı Allah dilediği için mi kıldık yoksa biz namaz kılmaya niyetlendik? Allah'ın muradı, sübhanesi bizim niyetimizle denk geldiği için mi kılabildik?
Evet, ve mâ teşâûne illa en yeşâ Allah buyurduğunuz, ifade ettiğiniz ayetin metni bu. Allah'ın meşiyetinin esas olduğuna dikkat çeken bir ayet. Bu mevzuda başka ayetler de var. Allah'ın meşiyetini nazara veren. Mesela yef'alullahu ma yeşâ ve yahkumu ma yurid. Allah istediğini istediği şekilde yapar ve istediğini de mahkum eder. İstediği hakkında istediği hükmü verir. Allah'ın tasarrufatının mutlak olduğuna dair başka ayetler de var. Mesela Ali İmran suresi 26-27. Ayetler. Kulillahümme malikel mülk tu'til mülke men teşâ ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ ve tu'izzu men teşâ ve tuzillu men teşâ biyedikel hayr inneke ala kulli şeyin kadir. Tulicul leyle fin nehari ve tulicun nehara fil leyl ve tuhricul hayye minel meyyiti ve tuhricul meyyite minel hayy ve terzuku men teşâ'u bi gayri hisab. İmam Şafii bu iki ayet hakkında der ki, Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın mutlak tasarrufunu anlatan hiçbir ayet olmasaydı bile ki çok var, bu iki ayet yeterdi der. Ve Üstad 25. sözde bu iki ayeti Kur'an'ın camiiyeti olan ayetler içerisinde anlattığını biliyoruz. De ki ey Allah'ım dua makamında Malikül mülk sensin, meliklerin meliki, maliklerin maliki sensin ey Allah'ım. Meliklerin maliki, maliklerin meliki de diyebiliriz, sensin. Sen mülkü istediğine veriyorsun, istediğinden alıyorsun. İstediğini aziz yapar, istediğini zelil yaparsın. Bütün hayırlar da senin elinde. Yaparsın çünkü senin gücün her şeye yeter. İnneke alâ külli şeyin kadir. Tülicül leyle finnehar ve tülicün nehara filleyl. Geceyi gündüze katarsın. Gündüzü geceye katarsın. Ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkartırsın. İlâ ahir. İstediğine istediğin kadar da rızık verirsin. Ayeti. Kainattaki bütün icraatı bu iki ayet içinde ele almak mümkün. İstersen gece yaparsın, istersen gündüz.
İster kış yaparsın, isterse yaz. İster boyunu uzun yaparsın, isterse kısa. İster ömrünü uzun yaparsın, istersen kısa. İster rahmi maderdeki çocuğu hayata mazhar edersin, isterse orada öldürürsün. İster ağaçların yapraklarını düşürtürsün, isterse düşürtmezsin. Yani atomun içindeki hareketlerden nebulozlara kadar ne kadar icraatı ilahi olmuşsa, şu anda oluyorsa ve bundan sonra olacaksa hepsini bu iki ayetin içinde düşünmek mümkündür. Bunlar da Cenab-ı Hakk'ın mutlak meşiyetine, Allah irade etmezse olmaza delalet ediyor. Zaten Cebriye mezhebi bu mantıktan zuhur etmiştir. İnsan rüzgarın önündeki yaprak gibidir. Meşiyeti ilahi esastır. Kulun bunda bir dehli yoktur şeklinde ayeti, dikkat buyurun, buna zıt olan ayetlerle telif edemediğinden dolayı ifrata sapmış ve meseleyi yanlış anlamışlar. Cebriye mezhebi çıkmış. İnsanın hiçbir iradesi yok. Yani Allah isterse olur. O zaman benim istememin de bir dehli yok gibi. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de zahiren birbirine zıt ayetler vardır. Tefsir ilminde en zor olan da budur. Zahiren zıt olan ayetlerin aslında zıt olmadığını ve uyum içinde bulunduğunu anlatabilmektir asıl olan. İşte bunlardan bir tanesi de bu mesele. Evet, bir yerde Cenab-ı Hak ve mâ teşâûne illâ en yeşâ Allah diyor. Ama bir başka yerde de insan iradesine dikkat çekerek mesela Kehf suresinde femen şâ'e fel yu'min femen şâ'e fel yekfur. İsteyen insan iman etsin, isteyen de küfretsin diyor. İnsan meşiyetine dikkat çekiyor. Mesela bir yerde İnsan suresi veya Dehir suresinde diyor ki inne hedeynahu sebile in em imme şakiran ve imme kefura. Yani kainatı Allah'ın yarattığını, sonra kainat ağacının meyvesi olarak insanı yarattığını, insanın da bir meniden, nutfeden yaratıldığını anlattıktan sonra biz bu insanı niye yarattık biliyor musunuz? Kainatı insanı yaratmak için yarattık. İnsanı da nebitelihi. Biz onu imtihan edeceğiz. Bu aleme imtihan için geldi. Fecealnahu semi'an basira. İmtihanı kazanma malzemeleri olarak da insanı işiten ve gören bir varlık yaptık. Öbür alemde hesap sorulunca ben duymamıştım, ben görmemiştim demesin diye. Dedikten sonra inna hedeynahu sebile, biz buraya kadar getirip insanı böyle yarattıktan sonra imme şakiren ve imme kefura. İsteyen iman etsin, isteyen insan da nankörlük yapsın, küfretsin, şükürsüzlük yapsın.
Şimdi iki zıt ayet, bir meşiyeti ilahinin esas olduğunu, bir de insan meşiyetinin esas olduğunu anlatan ayetler. İnsan Allah'ın mutlak meşiyetini anlatanlar, diğer ayetler nazar dikkate almayanlar cebriye olmuş. Allah'ın meşiyetini nazar dikkate almayıp da insan isteyen iman etsin, isteyen küfretsin ayetine bakanlar da mutezile olmuş. Mutezile kul kendi fiilinin halikıdır demiş. Ehl-i sünnet vel cemaat ise kul ister cüz'i iradesiyle, Allah külli iradesiyle ona taalluk eder, kudretiyle yaratır. Kul ister, Allah yaratır. Telifini yaparak Cebriye ve Mutezile'nin içindeki hak tanelerin hepsini toplayıp hakaikül hakaiki olabilecek, sırat-ı müstakim olabilecek bir yolu ortaya koymuşlardır. Geçen hafta Asım'ın programında, o da canlı yayındı, bu mevzu üstünde biraz daha geniş, kadere bakan yönüyle de durduğumuz için kardeşimiz oraya da bakabilir. Zaten bu kitaplarda da anlatılır. İşin özeti, hülasası bundan ibarettir.